Gül Hatun Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün beraber tutmaç çorbası yapalım. Orta boy bir tencereye yarıya kadar su doldurup ocağa alalım. Kaynayan suya 1 su bardağı haşlanmış nohut, 1 su bardağı yeşil mercimek, 1 su bardağı da erişte ilave edelim. Ara ara karıştırarak bir 25 dakika pişirelim. Bu arada biz çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Terbiyesi için 1,5 su bardağı yoğurt, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı un. Daha sonra terbiyemizi bir güzel çırpıyoruz. Çorbamızdan bir kepçe alıp ilave ediyoruz. Ilıtıp kesilmemesini sağlıyoruz. Daha sonra ocakta kaynayan çorbamıza ilave ediyoruz. Kontrollü bir şekilde bir 20 dakika daha kaynatacağız. Bu arada biz çorbamıza gezdireceğimiz nanemizi hazırlayalım. Tereyağını eritiyoruz. Bir tatlı kaşığı nane ilave ediyoruz. Ben bir çay kaşığı da pul biber koydum arzuya göre. Daha sonra çorbamıza ilave ediyoruz. Denemek isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum.